Hazreti İsa aleyhisselam inmeyecek, Hazreti Mehdi aleyhisselam gelmeyecek diyen bazı kimselerin iddialarına cevaplar. Bundan yüz sene sonra Hazreti Mehdi aleyhisselam ve şakirtleri bu vazifeyi yapacak sözü Hicri bin üç yüz doksan üçe bakıyor iddiası. Diyor ki eğer mim şeddeli sayılırsa bundan yani bin iki yüz doksan üçten yüz sene sonra yani bin üç yüz doksan üç, burası önemli, iki bin yılından önceki yıllardır. Çok ilginçtir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şakirtleri bu vazifeyi yapacak diyor. Bir cümle önce İslam'ın şakirtleri diyor. Bir cümle sonra Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Cevap: Bediüzzaman Hazretleri bundan bir asır sonra derken bin dokuz yüz ondan yüz yıl sonrasından yani iki bin ondan bahsetmektedir. Bediüzzaman Hazretleri bundan bir asır sonra derken söylediği tarih miladi bin dokuz yüz ondur. Şimdi hatıra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir. Her neyse, bu nurlu ayetin çok nurani nükteleri var. Eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa. Üstadımız bu sözünde ayette geçen şeddeli lamların ve mimin ikişer sayılmasından bahsetmektedir. Allahi, Allahu, illa sözcüklerinde lamlar ve yutimmu sözcüğündeki mim ikişer kez sayıldığında ayetin bu cümlesinin ebced değeri bin dokuz yüz on etmektedir. Burada üstadımız bundan bir asır sonra ifadesiyle miladi bin dokuz yüz ondan bir asır sonra demektedir. bin dokuz yüz ondan bir asır sonra yani yüz yıl sonrası ise iki bin ondur.